Herkese merhabalar. Ben CryptoKing. Bugün 27 Ocak Salı günü piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Kripto varlıklar, Bitcoin, ABD borsaları, altın, gümüş tarafındaki son durum, altın ve gümüş düzeltmeye mi girecek? Buradaki dikkat edilmesi gereken durumlar nedir? Yarın çok kritik bir gün olacak çünkü aynı zamanda piyasaların beklemiş olduğu faiz kararı açıklanacak. Powell'ın toplantısı burada önemli. Bunların her bir tanesini konuşacağız. Dolayısıyla tekrardan hoş geldiniz. Sizlerden ricam beğen butonuna basmayı unutmayın. Her bir beğeni benim için hem motivasyon kaynağı hem de aynı zamanda YouTube'daki algoritmayı yenebilmek adına önemli bir katkı sağlıyor. O yüzden yorumlarınız için ve aynı zamanda beğen butonuna bastığınız için teşekkür ederim. Tüm sosyal linklerim yorumlar kısmındadır. Sosyal medya üzerinden beni takip etmeyi ve Final Era platformuna üye olmayı unutmayın. Final Era platformu ile ilgili çok önemli bir güncelleme bu akşam itibariyle yayınlıyor olacağım. Dolayısıyla kaçırmamak adına mutlaka üye olmayı ve yerimlerine eklemeyi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şimdi gelin sizlerle beraber piyasa içerisindeki son görünümü konuşalım. Yarın arkadaşlar piyasalar açısından önemli olacak. Çünkü FED kararı gelecek. Burada piyasa zaten yaklaşık olarak %97.2 oranında faizlerin sabit tutulmasını bekliyor. Burada önemli olacak olan konu şu. Biliyorsunuz bir önceki FED toplantısından sonra Trump Powell hakkında bir soruşturma başlattı ve bu soruşturma aslına bakarsanız Powell'ı olabildiğince kızdırmıştı. Çıkıp bir konuşma yapmıştı Powell konu hakkında ve Trump'ı suçlayan açıklamaları vardı. Dolayısıyla bu soruşturma sonrasında ilk defa Powell buradaki FED toplantısında basın karşısına çıkacak. Muhakkak sorular gelecektir bu soruşturma hakkında ve Trump hakkında. Bakalım Powell nasıl yorumlayacak bu olanı biteni. Bu bizim için önemli. Yine bunun arkasından piyasalar için önümüzdeki dönemin projeksiyonunu da paylaşacak. Yani nasıl bir hareketlik bekliyor bundan sonra? FED nasıl aksiyon olacak? Ne kadarlık bir faizleri sabit tutma gibi beklentisi var. Bunların her bir tanesi piyasayı teker teker etkileyecek. Bununla beraber bugün Türkiye saatiyle saat 10'da ABD Başkanı Trump çok önemli bir açıklama yapacağını paylaştı. Yetmez. Yarın yine sevgili arkadaşlar Trump'ın konuşması var. Türkiye saatiyle saat 4.30'da. Dolayısıyla sarı fırtına her an tekrardan piyasaları etkileyebilecek önemli bir karar verebilir. O yüzdendir ki dikkatli bir şekilde piyasaları yakından takip etmek gerekir. DXY endeksi tarafına baktığımızda neyi görüyorsunuz? Çakılmaya devam ediyor. Adeta uçurumdan düşmüşçesine dolar endeksine aşağı yönlü hareketlilik söz konusu. 96.31 seviyesi içerisindeyiz. Tarihi bir düşük seviye arkadaşlar. En son bu seviyenin altına yaklaşık olarak Ocak-Şubat 2022 tarihi itibariyle düşmüştük. Dolayısıyla burası önemli bir seviye olacak. İstemiş olduğumuz durum halen aynı. Dolar endeksindeki zayıflamanın giderek devam ediyor olması ki risk iştahının kalıcı hale gelebilmesi adına. S&P 500 tarafına baktığınızda 6979 bölgesi içerisindeyiz. Burada özellikle 6919 bölgesi halen destek olarak çalışmaya devam ediyor. Yukarı yönlü bir fiyat hareketli açısından arkadaşlar bir önceki nokta olan bakın tam olarak şuradaki seviye, yani yaklaşık olarak 6990 seviyesinin üzerine temiz bir haftalık kapanış yapmak bizleri yukarı yönlü 7253 seviyesine kadar taşıması beklenir. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta gerçekleşen Davos konuşmasında Trump şunu söylemişti. Piyasalar yukarı yönlü gitmeye devam edecek. S&P 500, Nasdaq iki katına çıkmasını bekliyorum şeklinde çok bullish söylemleri vardı. Dolayısıyla bunları gerçekleştirebilmek ve Kasım ayındaki seçimlere güçlü girebilmek adına Trump endekslere oynamaya devam edecektir diye düşünüyorum. Bunun arkasından Nasdaq tarafına bakacak olursanız Nasdaq tarafında da bir toparlanma söz konusu. Burada halen 26.200 seviyesinin üzerine, yani bir önceki ATH seviyesi Ekim 2025 tarihine gerçekleşen tepenin üzerine kendimizi atmayı başaramadık. Yukarı yönlü bir fiyat hareketli adına arkadaşlar, fiyat keşfi yapabilmek adına buradaki 26.200 seviyesinin muhakkak kırılması gerekir. Gelelim metallere. Şimdi burası çok kritik çünkü metaller tarafında arkadaşlar gümüş de 118 dolar seviyesine kadar bir ATH yaşadıktan sonra şu anda 106 seviyesine kadar bir geri çekilme söz konusu. Bugün X üzerinden de paylaştım. Eğer beni takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Burada aylığa baktığınızda sevgili arkadaşlar tarihi bir RSI seviyesindeyiz. 95 seviyesindeyiz gümüş tarafında. Şimdi bu seviye bütün varlıkları incelediğinizde aslına bakarsanız RSI'yi yorumladığınızda buradaki özellikle 85 bölgesi ve üstündeki bölge aşırı alım, aşırı bir ısınmanın bir işaretidir. Örnek vermek gerekirse bakın burada 85 seviyesinde 2011 tarihinde gümüş yaklaşık olarak 48-35 seviyesine kadar geliyor. Bunun arkasında arkadaşlar çok sert bir düzeltmeye giriyor. Şimdi bunun anlamı bugünden yarına bir düzeltme yaşarız değil veya buradan gümüş daha yükselmeye devam etmez değil. Ancak tehlikeli bir bölgedeyiz anlamına gelir. Yani bundan sonra yapılacak olan her bir birimlik yatırımın karşısındaki risk seviyesi çok çok yüksek. Tamam, bunu çok iyi anlamanızı istiyorum. Ona göre kendinizi hazırlamanızı istiyorum. Dediğim gibi burada 95 seviyesine çıkmış aylıkta bir RSI var. Günlükte baktığınızda Gümüş tarafında özellikle arkadaşlar buradaki 100 seviyesi önemli psikolojik bir direnç haline geldi. Tıpkı Bitcoin'de nasıl 100 bin dolar seviyesi psikolojik bir eşik olduysa, yani 100 bini kaybettikten sonra aşağı daha sert düşüyorsa veya 100 bini kırdıktan sonra yukarı yönlü daha hızlı hareket edebiliyorsa, burası şu anda gümüş için benzer bir bölge olduğunu söyleyebiliriz. Yine günlükte RSI tarafına baktığımızda uyumsuzluğumuz devam ediyor. Bakın RSI düşen hareketlik seyrederken gümüş fiyatında ise tam tersi yukarı yönlü bir hareketliğimiz var. Dolayısıyla bu da mutlaka dikkat etmesi gereken bir durum. Şu anda 103 seviyesi, 100 seviyesi önemli bir destek bölgesi olacaktır. Altın tarafına baktığımızda altın daha sert durduğunu görebilmektesiniz. 5082 seviyesindeyiz. ATH noktası zaten 5100 seviyesine kadar ulaşmıştık. Burada sevgili arkadaşlar 4856 seviyesi, yani bir önceki kırdığımız bölge aslında şu anda önemli bir destek olarak çalışıyor. Ben burada 4856 seviyesi üzerine kaldığımız süre içerisinde yukarı yönlü 5200 dolar seviyesini rahatlıkla göğüsleneceğini düşünüyorum. Niye? Çünkü Trump burada halen piyasaları her defasında gelecek bir hareketlik yapmayı başarıyor. Şu unutulmamalıdır ki dünyanın en büyük altın stoğu arkadaşlar Amerika'da. Dolayısıyla burada Trump'ın yapmış olduğu altın destekleyecek her bir hareket Amerika'nın hazinesini daha da zenginleştirmeye devam ediyor. O yüzden bu mutlaka unutulmaması gereken durumlardan bir tanesi. Platin tarafına baktığımızda 2923 seviyesine kadar bir hareketlik yaşamıştık. Bunun arkasından şu anda 2521 seviyesi içerisindeyiz. İlk destek seviyesi arkadaşlar platinde 2467 olmasını beklerim. Buradaki seviye kaybedilmediği süre içerisinde ben yukarı yönlü 3032 seviyesine kadar bir hareketlilik bekleyebileceğimizi düşünüyorum. Aşağı yönlü 2467 kaybedilirse 2163 seviyesi sıradaki destek bölgesi var çalışmasını bekleyeceğimiz alan olur. Bakır tarafına baktığımızda bakır nispeten metaller arasında daha yavaş ilerleyen ürünlerden bir tanesi. Dolayısıyla bir sonraki dalganın bakır tarafında olacağını birçok defa konuştuk sizlerle. En son bakın buradaki 4.42 seviyesinde 0.5 0.6 18 Fibonacci bölgesi olması sebebiyle alım fırsatı olduğunu konuşmuştuk. Bunun arkasından etap etap ilk başta 5.06'yı kırdık. Bunun arkasından 5.66. Şimdi burası destektir. Bu seviye kaybedilmediği süre içerisinde ben bakır tarafında 6.50 seviyesine kadar ilk etapta bir hareketin gelmesini beklerim. Burada Aylıkta baktığınızda arkadaşlar devasa bir tobo olduğunu görmektesiniz. Bu tobonun da kırılım seviyesi neydi? 5.06. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber arkadaşlar ölçtüğünüzde 6.50 seviyesi hedef noktası. Tabii ki hiçbir formasyon %100 çalışır diye bir şey söz konusu değil. Ancak mevcut görünüm bize teknik analiz açısından bunun gerçekleşme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylüyor. Gelelim Bitcoin tarafına. 87.225 dolar seviyesindeyiz. Bir önceki yayında riskleri anlatmıştım. Özellikle buradaki 88.000 dolar seviyesinin günlükte veya 4 saatte kaybıyla beraber aşağı yönlü bir fiyat hareketi beklediğimizi konuşmuştuk ki nispeten bu gerçekleşti. Burada halen 88.000 dolar seviyesi üzerine tutunmakta zorlanan bir Bitcoin olduğunu görüyoruz. Bu bizim için halen negatif çünkü arkadaşlar 88.000 dolar seviyesi altında kaldığımız her gün aslında bizleri buradaki S1 bölgesi yani 82.000 dolar seviyesine kadar çekme potansiyeli giderek artıyor. Yukarı yönlü Ocak ayı içerisinde özellikle istemiş olduğumuz durum buradaki 89.500 dolar seviyesi üzerindeki günlük kapanışların gelmesi ki yukarı yönlü fiyat hareketini devam ettirebilmek adına bu bizim için önemli. Yine bununla beraber 88.000 dolar seviyesinin kaybedilmesi niye bizim için kritikti? Çünkü buradaki ayı bayrağının tetiklenmesi tam olarak 88.000 dolar seviyesinde yatıyordu. Şu anda halen bu seviyenin altında kalmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla aşağı yönlü potansiyel daha yüksek. Dikkat edilmesi gereken durum fake yukarı yönlü 89.900 91.000 dolar seviyesine kadar fake bir fiyat hareketli sonrasında tekrardan fiyatın aşağı yönlü salıyor olması olacak. Yarın dediğim gibi Powell'ın konuşması bizim için önemli. İzleyip göreceğiz piyasa nasıl tepki verecek. Umarım çıkıp şahin bir açıklama yapmaz sevgili arkadaşlar. Çünkü bir taraftan enflasyonun giderek düşmeye devam ettiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bununla beraber büyük çerçevede baktığınızda Bitcoin'in uzunca bir süredir buradaki global likiditeden ayrıştığını görmektesiniz. Normalde neyi konuşuyorduk sizlerle beraber? Bitcoin ile global likidite arasında 120 günlük bir fark var. Yani Bitcoin aslına bakarsanız geriden takip ediyor. Ama burada özellikle Ekim tarihinden sonra Bitcoin'in buradaki sarı olan grafik global likidite yukarı yönlü tırmanmaya devam ederken Bitcoin'in tam ters yönlü ilerlediğini görmektesiniz. Bunun bu kadar büyük bir sapmanın arkadaşlar çok uzun süre devam edeceğini ben açıkçası düşünmüyorum. Belli bir noktada buradan tekrardan dönüp hareketine devam edecektir. Burada 10 Ekim tarihinde sistemde bir şey bozuldu. O çok net.
Güven tamamen azaldı. Şu anda kripto ile ilgili baktığınızda aramalarda da insanların tepkisinde de ilgisinde de çok büyük düşüşler olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ama belli bir aşamadan sonra burası tekrardan aradaki sapma kapanıyor olacak diye düşünüyorum. İzleyip beraber göreceğiz. Ethereum tarafına gelecek olursak Ethereum'da da benzer durum. 3000 dolar seviyesi destek haline gelmediği süre içerisinde arkadaşlar ben aşağı yönlü 2685 dolar seviyesinin ilk destek olmasını beklerim. Bununla beraber 3000 dolar seviyesi üzerindeki günlük kapanış bizleri yukarı yönlü tekrardan 3276 seviyesine doğru hareketlendirecek ana tetikleme noktası olarak kalacak. Burası bizim için ana destek ve ana direnç noktası olarak çalışacak olan noktadır. Evet sevgili arkadaşlar, piyasalarla ilgili güncel analizlerimi sizlerle beraber paylaştım. İçeriği beğendiyseniz, destek olmak istiyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı, beğen butonuna basmayı ve en önemlisi yorumlar kısmında kıymetli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Birçok arkadaşımız çok güzel yorumlar bırakıyor. Hepsine teker teker teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere.